Esselamu Aleyküm. Şimdi iğneyi kendimize batırmak gerekirse, acaba bir yerlerde veya birkaç yerde hata mı yapıyoruz? Neden mi? Elimizde elhamdülillah gök sadası gibi ses veren, güneş gibi nurlu ve parlak olan Kur'an-ı Kerim gibi bir hakikat var. Yani böyle bir hakikata karşı insanların bigane kalması, ilgisiz ve alakasız kalması, kabul etmemesi, hatta bırakınız gayrimüslimi, Müslümanlar içerisinde, hatta dindar aileler içerisinde dahi yeteri kadar bir teveccüh yoksa bir yerlerde bir hata yapılıyor. Bir yerlerde bir eksiklik var. Onun için acizane ben yıllarca şunu da ifade ettim. Aslında, gerçi bütün öğretmenler için de düşünebilirsiniz de, başta ben kendi nefsim için dedim ki ilahiyatçıların aslında ilahiyatı bitirdikten sonra ikinci bir branş olarak, meslek olaraktan pazarlamacılığı okumalarının önemli olduğunu ifade ettim. Neden? Şunun için. Bazen öğretmenler odasına bir pazarlamacı geliyor. Geldiği zaman satmış olduğum maldan dolayı diyorum ki yok ya, kimse almaz. Bunun malını kimse almaz. Ama adam malını oraya bir sergiliyor. Oraya bir koyuyor. Soran olursa bazen kendisi soy şey yapmıyor. İnsanlar meraktan dolayı bazen sorabiliyor, izah ediyor, anlatıyor. Bir bakıyorum ki artık onun malını kimse almaz dediğimiz o mallar alınıyor. Ba- bakıyorum bazen ben bile alıyorum yani. Yani demek ki böyle bir elimizdeki hakikati acaba pazarlamakta, diğer bir ifadeyle yani sunmakta. Sunmakta bir yerlerde bir eksiklik mi var? Birkaç yerde bir eksiklik mi var? Onun için mesela internette İspanya'da yaşlı bir adam bir dükkana gidiyor. İnternette videosu olduğu için benzerleri de var. Orada sağ olsun dükkan sahibi Müslüman Kur'an-ı Kerim'i açmış. Adam inanın öyle bir şaşkın bir vaziyette ki bu ne der gibi. Yani ilk defa duymuş olmanın, duymuş olmanın verdiği şaşkınlıkla anlamaya çalışıyor. Şaşkın bir vaziyette. Yani onun için Kur'an-ı Kerim'in lafzan olsun manen olsun, bu hakikatlerini insanların gördükten sonra dediğim gibi yani ilgisiz kalamayacağı bir hakikattır. O zaman bir yerlerde bir eksiklik var, bir kusur var. Sunmada mı bir yetersizlik var? O halde şunu soraraktan buna hep beraber bir cevap arayalım. Yani insanlara Kur'an-ı Kerim'i nasıl anlatmalı? Onlara nasıl sunmalı? Yani evvela o insanlara elbette ki Bir sorumluluğunun olduğunu. Evvela ona bir girerekten, birden dalaraktan tabiri caizse, yani olumsuz şeyleri söylemektense insanın insan olarak yaratılışının ve kendisinin de bir insan olduğu içindir ki mükemmel olduğunu, üstün bir varlık olduğunu, akıl olduğunu, aklının olduğunu, bunun da düşünmeyi gerektirdiğini ve diğer bir ifadeyle samimi bir ortam oluşturmalı. Samimi ve aynı zamanda ifade ederken etkili bir ifadede bulunmalı. Adam bakıyorsunuz dediğim gibi yani dünyada yani menfiliklere bakıyorsun. Adam affedersiniz açmış bilmem bozuk bir yer. Adam belki de dışı, dışarıda çıkıp ilan etmiyor. Ey insanlar gelin diye şöyle böyle demiyor. Bir bakıyorsun ki duyan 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 yasak olan, olumsuz olan, menfi olan yere gidebiliyor. Yani diyelim ki internet ortamında, başka ortamda. Adam diyelim ki ya bütün şahsiyetini ortaya koyuyor. Malını, mülkünü, ailesini, her şeyini ortaya koyuyor. Kumar oynuyor. Kendisini rezil bir durum içerisine koyup içkisini içebiliyor. Yani tamam da o adamı böyle bir adeta cehennemi parayla satın alabilecek derecede böyle bir menfi duruma götüren sebep nedir? Diğer taraftan cami bedava, abdest bedava, cennet tabiri caizse bedava. Az bir gayret istiyor, az bir çaba istiyor. Neden ona müşteri olmuyor? Cennetin müşterisi neden az, cehennemin müşterisi neden çok? Yani işte onun için dediğim, acaba cennete davette, Kur'an-ı Kerim'in hakikatine davette işte bir yerlerde dikkat edilmeyen bir husus mu var? O halde dikkat edilmesi gereken nedir? Ne gibi bir prensiplerin uygulanması lazım? Tabii belki bu ciltlerle kitabın yazılması lazım. Ama biz komprime hülasalar nevinden bazı hakikatları sizlerle beraber anlamaya, inşallah anlatmaya çalışacağız. Dediğim gibi evvela ihlas ve samimiyet olmalı. İhlas ve samimiyet olmalı. Samimi bir yaklaşım. Yani o kişiye yaklaşırken o kişi acaba bana benden bir şey mi umuyor? Maddi bir menfaat mi bekliyor? Bir amacı mı var? Bir şey, bir hesabı mı var kafasında? Onun içindir ki dikkat edin. Hep dikkatimi çekmiştir Kur'an-ı Kerim'de yaptığım tefsirlerde. Bütün peygamberlerin وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ اِنْ اَجْرِي اِلَّا عَلَى اللّٰهِ. Biz yapmış olduğumuz bu peygamberliğimizin karşılığında sizden herhangi bir ücret beklemiyoruz. Bizim ücretimiz Allah'a aittir. Ey muhatabım, ey arkadaşım, komşum, memlekettaşım veya tanıdığım ilk defa. Ben seninle bu samimi diyaloğum içerisinde senden bir şey beklemiyorum.
Maddi herhangi bir amacım yok. Bir hesabım, bir kitabım yok. Bana bir getirin olsun diye değil. Ama ben seni seviyorum. Sen taş olmamışsın, bitki olmamışsın, hayvan olmamışsın. Mükemmel bir insan seviyesine çıkmışsın. Sen seviyeli bir insansın. Sende bir seviye var. O seviyenin kaybedilmemesi için acizane benim de sana birkaç tarzda bir teklifim var. Bak, buyurunuz beraber anlamaya çalışalım. Rabbimizin bize indirmiş olduğu bir kelam var. Hiç okudunuz mu? Bir baktınız mı? İçerisinde veya dikkatinizi çeken, olumlu veya sizce anlaşılmadığından farklı gördüğünüz bir durum var mı? Böyle iyi niyetle, ihlas ve samimiyetle evvela ona yanaşmalı. Dediğim gibi bir menfaat, bir çıkar beklemeden, samimiyet içerisinde evvela onun, evvela onun kalbini etkilemeli. Ondan sonra aklında bir derece mantıki deliller sunmalı. Akıl kabul edebilmeli yani. Hakikaten doğrusun ya. Gerçekten doğruyu söylüyorsun diye en azından o karşıdaki, benimki bak ben doğruyu söylüyorum değil de karşıdaki o doğru söylediğini bilmeli, kabul etmeli, ona inanmalı. Ki Efendimiz aslında genel belki kısa yoldan Efendimizin hayatı en güzel örnek de, en güzel örnek de değil mi? İnanmayan o müşrikler bile getiriyor, emanetlerini Efendimiz'e veriyor. Niye? Çünkü o Muhammedül Emin'dir. O güvenilir. Ondan kötülük gelmez. Ve Efendimiz ilk yıllarında değil mi? Şu dağın arkasında bir ordu olduğunu, saldırmak üzere olduğunu söylesem bana inanır mısınız? Elbette ya Muhammed, biz seninle şimdiye kadar yalan görmedik ki. Elbette inanırız. O halde ben de sizi bu alemin ötesinde her şeyin yaratıcısı olan bir ve tek, eşsiz ve benzersiz olan Allah'a imana davet ediyorum diyor. Tabii evet, mırmır edenler, mırın kırın edenler, Ebu Leheb gibi elleri kuruyasıca bizi bunun için mi çağırdın diyen arada muzipler çıkacaktır. Bozuk mallar çıkacaktır. Çürük olan kasada bazı şeyler olacaktır, olmaz değil. Her dönemde olmuş. Bu da bir imtihanın gereğidir. Çünkü cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil. Yani elbette burada irade var. Onun için insanın aklına ve iradesine zorlayıcı olmadan, zorlamadan, tehdit etmeden. Onun içindir ki bazen dindar ailelerin, onunla ilgili bir yazı da yazdım. Dindar ailelerin çocuklarının dindar olmamasında önemli çapta sebep işte bu zorlayıcı durum veya örnek olmama veya konuşmasında şunda bunda karşıdakiyle konuşurken yalan söylemesi. Yalan söylemesi. Bazen denir ya işte diyelim ki Adam dindar ama borcu var bir yere. Bir türlü ödememiş. Telefon ediyor. Telefona diyelim ki çocuk çıkıyor, ailesinden bir fert. Aman ha söyle, evde yok de, evde yok de. Çocuk da arıyor karşıdakine. Amca diyor, babam evde yokmuş diyor. Babam evde yokmuş diyor. Şimdi bu adamın artık bundan sonraki ister çocuğunu ister başkasına nasıl güvenilirliği olur? Yeterli olmaz. Allah Firavun'a bile Hazreti Musa'yı gönderdiği zaman izheb ila Firavune innehu taga. Ya Musa, Firavun'a git, o çok azıttı ama kavlen leyyinen. Yumuşak bir dil ile söyle. Sert değil yani. Ulan sen kafir adam, dinsiz adam, imansız adam. Sen küfürdesin, cehennemliksin. Bak sen Firavunsun, ilahlık taslıyorsun. Değil yani, yumuşak bir dille. Hakikatları göstererek. He, o ne yapıyor? Ha, öyle oldu hakikaten. Çünkü adamını öldürmüştü. Hazreti Musa için wanted, ölüm emri çıkarttı. Ve Hazreti Musa geldi. Anlaştılar. Tamam dedi. Benim sihirbazlarım var. kırk tane dünyaca meşhur, yenersen Mısır'da serbest dolaşmana müsaade ederim. Tamam, bitti. Önce bir noktada buluştu. Daha büyük bir netice. Firavun iman etmese de. Çünkü bu vesileyle binlerce insan iman etmiş olacak. İşte ondan sonra sihirbazlarla mücadelesinde Musa'nın asası galip geldi Musa ile beraber. Ve bir, bir başta sihirbazların hepsi çaprazlama kesilme tehdidiyle ve öyle de olduğu halde imanlarından dönmediler. Onun için ölçü şu, ölçü şu, kısaca ve öz. Açabilirsiniz onu. Onu Rabbimiz şöyle beyan ediyor. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et. Ve onlarla en güzel şekilde mücadele et. Bağırarak, çağırarak ey kafir dinsiz. Zaten onun diyelim ki Cenab-ı Hak dileseydi herkesi Müslüman yapardı. Burada iradeye bırakıyor Allah. Onun için ona hikmet bir. Ondan sonra öğütle onu davet et ve ondan sonra en güzel bir şekilde mücadele. Mücadelen en güzel şekilde bağırıp çağırarak ey dinsiz imansız diyerek değil yani. Güzel bir şekilde. Aklına hitap ederek, kalbine hitap ederek. Çünkü mesele akıldan girip kalbi memnun etmek, tasdik ettirmek. Her insanda vicdan var ya. İnsan yüz kapılı bir saray gibidir. Allah'ın hikmeti gereği doksan dokuz tanesi kapansa da Allah bir tanesini, o fıtrat kapısı, vicdan kapısı bir tanesini son nefese kadar hiç kapatmıyor. Ona kadar kapatmaya çalışsa, üstünü örtmeye çalışsa da Allah kapatmıyor. İmtihanın sırrı bu. Yaratılıştan getirmiş, gelmiş olan o kapıyı, o fıtrat kapısını kapatmıyor. Bir de Kur'an-ı Kerim'i, İslamiyet'i anlaşılır bir dil ile şu unutulmamalıdır ki Onu hep diyorum. Haşa Allah'ın kendisini anlatamama, Kur'an'ın anlatılamaması gibi bir söz konusu değil. Haşa. Allah'ın anlat, kendisini anlatamaması mümkün mü ya? O halde Kur'an-ı Kerim'i burada sunmada problem var. Allah'ın kendisini anlatmasında bir problem yok. Allah kendisini en güzel bir şekilde ifade eder, anlatır. Yeter ki biz onu en güzel bir şekilde dediğim gibi insanlara sunabilelim, takdim edebilelim. Yani o insanda akıl var ya. Yani o insan hele diyelim ki belli bir tabiri caizse mürekkepte yalanmışsa, en azılı, dünyanın en azılı, en azılı insanı. Ya en azından akla kapı açılır, ihtiyar elden alınmaz. Akla kapı açılaraktan irade zorlanmaz. Durum böyle. Buyur. Buyur. O şekilde böylece hikmetle, ibretle, düşünceyle, öğütle, onun o akıl ve kalp duygusunu harekete getirmekle. Hep Kur'an öyle yapmıyor mu? Efela ya'kulun, efela ta'kulun, efela yetefekkerun diyerekten sürekli akletmez misiniz, düşünmez misiniz, tefekkür etmez misiniz diye teşvik ediyor. Diğer bir ifadeyle tahrik ediyor. Düşünün diye yani. Onun içindir ki mesela Efendimiz için ve ma erselnake illa rahmeten lil alem. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Onun için azap peygamberi değil. Onun için peygamberine örnek alacak insanların da azap ümmeti olmaması lazım. Azap ayetlerini sadece getirerekten rahmet ayetlerini üstünü örtme, örtmesi değil yani. Rahmetle o peygamberine örnek, he, o peygamberim rahmetle geldi. O halde ben de o rahmetle bu hakikatleri sunmam lazım. Peygamberin evet bir sıfatı nezirdir. Cehennemle korkutuyor ama bir sıfatı da beşirdir yani. Müjdeleyici. Önce bir müjde kapısını açmalı, müjdelemeli, taltif etmeli, okşamalı. Maşallah ya siz ne güzel insansınız, okumuşsunuz. Yani, yani siz bu duyguları nereden aldınız? Bu vücudu nereden aldınız? Ya Allah aşkına hadi ben sana söyleyeyim. Bir damla suyu bütün dünya bir araya gelsin, açsın, insan çıkarsın içinden. Yok yok yok. Müdahale etmeden değil mi? İnsan etse de ne yapabilir ki? Bir yumurtanın içerisinde ya bir civciv, denizde, havada, karada yaşayan bir canlı, bir yumurtanın içerisinde bir tohumdan koca ağaç. Yani Cenab-ı Hakk'ın sanat eserlerinden örnek vererekten, örnek vererekten, yani sadece Allah'ın cezalandırıcı değil, ödüllendirici, cennetinin de olduğu ve bu manada o insana verilen duygularını harekete getirerekten düşünmesi gerektiği noktasında bazı noktaları harekete getirmek lazım.
Onun için Rabbimiz uyarıyor. De ki, ey kendi nefislerine karşı aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Onun için Ebu Cehil'e bile bir rivayete göre yüz defa evine gittiği ifade edilir. Ya bir kere gittim beni çevirdi, kovdu. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Onun için bir yazı kaleme aldıydım. Mesela camiye gelmeyenin evine gidilsin. İmam efendilere buradan duyuruyorum. Müftü efendilere, Diyanet Başkanlığı'na sunuyorum. Yani ya insanlar camiye gelmiyor. Tamam gelme, gelmeyebilir. Sen git. Hatta bu manada böyle arkadaşlara da tavsiyede bulundum. Yani bu manada bir insanın çok değerli tanıdığım birisi camiye devam ediyor. Camiye devam ediyor. Yani yanına gidildiği için o memleketin imamı yeni doğmuş olan çocuğuna, o kişinin, öğretmenin çocuğuna süt götürüyor. Süt götürüyor. Ve o insan parmakla gösterilir, mükemmel bir insan oluyor. Yani demek ki gelmiyorsa gidilsin. Gelmiyorsa gidilsin. Yani imam efendilerin işte falan kişi cemaate kimse gelmiyor. Gelmiyorsa sen git. Yanına birkaç cemaat al. Yanına da bir hediye al. Bir hediye al. Bir ikramda bulun. Onun evine git. Hep gelmedi. Hocam bir kere gittim gelmedi. Bir daha git. En azından mahcup olacak. Ki o arkadaşa da hanımı öyle demiş kocasına. Ya demiş, bey demiş. O hoca demiş bizim eve geliyor bak kaç kere geldi. Sen de camiye bir gitsen. Ya demiş ben ne namaz biliyorum ne bir şey. Ya demiş şehre gidince demiş hiç olmazsa git şehirde bir namaz hocası al bir bak. Ya olur mu olmaz mı? Üç beş derken aynı gidiyor şehre, oradan bir namaz hocası alıyor. Namaz kılmayı da bilmedi ilk defa. Öğretmen olmuş ama ilk defa orada öğreniyor. Hocanın hatırına camiye gidiyor. Gidiş o gidiş. Gidiş o gidiş. Yani onun için burada demek ki Allah'ın rahmetinden ümit kesmemeli. Yok canım bu adam, bundan adam olmaz ya. Yok ya nerede ya? Hiç adam olacak yapıya benzemiyor. Tamam da ne biliyor? Allah onu birçok seviyelere getir, o seviyeye getirmiş. O bir seviyedir. İnsan olmak bir seviyedir. Tabii en büyük seviye insan olarak kalmak. İnsan olmak seviye, ondan daha büyük seviye insan olarak kalmak. İşte he, o insan olmuşsa o zaman insan olarak kalması için bir gayret, bir çaba içerisine girmek lazım. Tarihi örneklerle, geçmişteki yaşayan ümmetlerin hayatlarındaki örneklerle, Kur'an'daki bazı mesajları, peygamber kıssalarını anlataraktan zihninde hiç olmazsa bir iz bırakmak. Sen git, anlat git. Gittikten sonra o anlatmış olduğun iz onda kalır yani. Gece uykusuna girebilir yani. Yatağından kaldırabilir yani. Veya hanım ya bey bak adamlar geldi ya bir de sen git ya diyebilir. Gidebilir ve çok şey değişebilir. Bitti. Bitti. Hazreti Ömer'den kim bekliyordu?
Ama Efendimiz ne yaptı? Ya Rabbi iki Ömer'den birini nasip et dedi. Yani Ömer'in değil mi? Koca Mekkeliler şaşırdı ya. Allah Allah. Herkes Müslüman olsa Ömer Müslüman olmaz ya. Bu neyin nesidir ya? Oldu. Oldu. Yani bir ayet. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka illa tezkireten limen yahşa tenzilen mimmen halakas semavati vel ardı ve semavati ula er-Rahman alel arşisteva. Beynine zonkladı. Beynindeki buzları kırdı. O şiddetli olan buzdan yapılan Ömer gittikçe gittikçe erimeye başladı. Eridi bir müddet sonra buharlaşmaya başladı. Ve Efendimiz'i öldürmeye giden Ömer, Efendimiz de kendisini buldu. Kendisine geldi, sirkelendi. Buzları çünkü eridi yani. O halde demek ki muhatabın o manada varsa buzu erimemiş ha. Ya adam buzdağı gibi hocam ya. Tamam, Kur'an'ın hakikati de güneş gibi. Güneş gibi hakikat karşısında buzdağı kaç kuruş eder ya? Kaç para eder? Ha, demek ki burada sunmada bir yetersizlik var. İğneyi kendime dokuyayım. Onun için Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, eğer biz efalimizle İslamiyet'i temsil etseydik, sair dinlerin mensupları fevş fevş İslamiyet'e gelecekti. İnanınız. Eğer gayrimüslimler İslamiyet'e bırakınız fevş fevş, bölük bölük gelmiyor ise, teker teker bile zor geliyor ise, bunda biz suçluyuz. Ben, biz, sen, hepimiz. Yani demek ki İslamiyet'i gerçek manada temsil etmekte bir eksiklik var. Yaşamakta, yaşatmakta, anlatmakta, duyurmakta, bildirmekte, ulaşmakta bir yetersizlik var. Onun için Müslüman güzel, en güzel bir davetçi olmalı. Kur'an'ın ifadesiyle ey iman edenler, yapmadığınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Lime tekulûne mâ lâ tef'alûn. Yani hem adam, yani namaz kılmayan birisi çocuğuna, çevresine, başka, ya namaz güzel bir şey, kıl ya. Tamam da sen kılıyor musun? Ya yalan söylemek çok kötü bir şey ya. Ama adam yalan söylemişse ne kadar etkili olabilir? Bir de önemli olan şu, onun için demin Ebu Cehil örneğini verdim. Sebat etmek, sabırlı olmak. Ya anlattım anlattım bir türlü adam olmuyor, yola gelmiyor ya. Yahu basit bir tohum bile, toprağa ektiğin bir fidan bile hemen çıkmıyor ya. İlla bir bahar gelmesi lazım ya. Yağmurun yağmasını bekle bir de mübarek adam. Hem sen gübre attın mı? Hem sen şey yaptın mı? Eşe, eşeledin mi toprağı? Yok. Ee, mübarek adam. Önce bir sen bu işlemleri yapsana. Bir de baharı bekle. Bahar olmadan olmuyor işte ya. Bahar olmadan çiçekler açmıyor yani. Onun için sabırla, sabat ile, devam ile, sürekli bir şekilde onda devam etmek. Anlatmak, duyurmak, Müslümana düşen, Efendimiz öyle diyor ya, ve ma aler resulü illel bela. Sana düşen ancak tebliğdir. Hatta fazla ileri gidince amcasına, çünkü on yedi yıl babalık yapmış. Hemen uyarıyor. İnnike la tehdi men ahbebte velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Ey Habibim, sen dilediğine hidayet edemezsin. Ancak Allah dilediğine hidayet eder. Yani sen sürekli söyledin. Onun için Kur'an diyor, sabırlı olun.
Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Bir de en önemlisi Kur'an-ı Kerim'i anlatırken bilimsel yönde, ahlaki yönde. Çünkü bu asır teknoloji asrı, bilim asrı, ilim asrı. İlmin hızla gelişmiş olduğu bir asır. Onun için Kur'an-ı Kerim'in bilimsel cihetlerini çokça nazara vermek. Ahlaki özellikler, çünkü bozulan toplumda, ahlak bozulan toplumda o özellikleri nazara vermek. Yine bozulan psikolojisinde insanlığın o psikolojisini düzeltmeye çalışmak lazım. O yönde ihtiva eden ayet-i kerimeleri ifade etmek lazım. Yani bu manada Müslüman seçici olmalı. Onun için her kitap, ben bu, bu kitapları okudum böyle yazmıyor değil. Böylece mukni, ikna edici eserleri okumak, onlardan istifade edip yararlanmak. Yani diğer bir ifadeyle İslamiyet'i önce kendi bilecek, kendi yaşayacak, örnek olacak ki zaten eşittir, o Müslüman eşittir İslamiyet. Zaten o fiiliyle anlatmıştır. Ha, yeri geldiğinde de kavliyle de, sözüyle de onu anlatabilmeli. İşte Kur'an-ı Kerim'in öne çıkan güzelliklerini, Cenab-ı Hakk'ın oradaki isimlerini, hakikatlarını ki kainattaki yaratmış olduğu alemdeki delillerden. Ayette öyle diyor Cenab-ı Hak. Senurihim ayatine fil afaki ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak evlem yekfi bi rabbike ennehu ala kulli şeyin şehid. Makro alemde, mikro alemde, dış alemde, iç alemde. Bu manada zahirde, batında Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini hak ve hakikat ortaya çıkıncaya kadar onlara söylemek lazım, anlatmak lazım, bildirmek lazım. Demek ki sabır ve sebat içerisinde, ihlas ve samimiyet içerisinde, hoşgörü ve bilgi odaklı, temelli, ihlas içerisinde insanlara, ruhlarına, akıllarına, kalplerine hitap ederek yumuşak bir dille, kavl-i leyin ile o insanlara anlatmak lazım. He, netice mi? Allah'a aittir. Son bir ifadeyle sonlandırayım. Kıtlık döneminde İbrahim Aleyhisselam'a geliyorlar ateşe tapanlar. İbrahim Aleyhisselam onlara diyor ki, bir kere alnınızı secdeye koyun, size bir torba değil, istediğiniz kadar vereyim. Adamlar düşünüyor ya, bir torba almak mı iyi, alnını bir kere secdeye koyup da istediğin kadar almak mı? Tamam ya İbrahim diyorlar. Ve bunlar alınlarını secdeye koyuyorlar. Koyar koymaz İbrahim Aleyhisselam elini açıyor. Ya Rabbi, yatırmak benden, hidayet senden. Onun için yatırmak bizden, hidayet Allah'tan. Saygı ve sevgilerimle.